Bu videoda Voiser Deşifre'yi ses ve videoyu metne dönüştürmek için başvuracağınız bir araç haline getiren çok yönlü özellikleri keşfedeceğiz. İlk olarak etkileyici, çok dilli yeteneklerimizden bahsedelim. Voiser Deşifre ile içeriğinizi yetmiş beşten fazla dilde yazıya dönüştürebilir, böylece dilin ses ve video dosyalarınızı anlamak için asla bir engel olmamasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca artık içeriğinizi yüz yirmi dokuz dilde çevirebileceğiniz yeni özelliğimizi duyurmaktan heyecan duyuyoruz. Bu da Voiser Deşifre'yi gerçekten küresel bir çözüm haline getiriyor. Çeşitli formatlarda ses veya video dosyalarınız olsun, Voiser Deşifre ile tüm dosya formatlarını deşifre edebilirsiniz. Sadece YouTube bağlantı linkini yapıştırarak da videonuzu saniyeler içerisinde yüzde yüze varan doğruluk oranıyla elde edebilirsiniz. Kolay arayüze sahip editörümüzle değişiklikler yapabilir, kelime arama özelliğimizle ses dosyanız içerisinde hızlıca arama yapabilir, konuşmacı tanıma özelliğimizle konuşanları ayırabilir, deşifre edilmiş dosyalarınızı altyazı formatlarında indirebilir, altyazınızın kelime uzunluğunu ayarlayacak şekilde özelleştirebilirsiniz. Chat G P T ile olan yeni işbirliğimizle dilerseniz metninize sorular sorup özetler oluşturabilirsiniz.